Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Kemal Emir. Bugün sizlerle birlikte Minecraft yapı kapışması yapıyoruz. Bu sefer yanımda Ustar ve Promen var.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Sesli. Promen'den sesli bir şey alalım. Promen sesli söyler misin?
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Oha.
Evet arkadaşlar. Şimdi temamız yapı kapışması. Promen Minecraft'a yeni başladığı için o benden oluyor. Evet.
Emir.
Evet sen sesle.
Yanıma gelsene benim tarafa bir.
Geliyorum.
Yani bir yere gitmemiz lazım. Özel bir şey diyeceğim.
Ya sesli konuş lütfen sesli.
Özel bir şey diyeceğim. O yüzden gerçekte de uzağa gitmemiz gerek.
Aa, arkadaşlar ben hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, bugün Promen'in ilk günü olduğu için onu ona bir şaka yapacağız arkadaşlar.
Bağırma biraz.
Bu şaka da şöyle olacak. Abi şimdi oyunda troll modu var dedim. Videoya başlamadan önce. Ve o da buna kandı.
Bağırma.
Ve aslında ısrarla onu trolleyeceğiz.
Baba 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 baba.
Neyse devam edelim. Promen gel hadi gel. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Au! Evet, troll modu yine ilk başında bloklar kırılıyor.
Neredeyim lan ben? Hangi tarafa gideceğim?
E bizim olduğumuz tarafa gelme, benim olduğum tarafa.
O zaman ben bu tarafa gidiyorum.
Promen de benim yanıma gelecek.
İlk tamamı ve Promen seçtim.
Promen ne olsun? Yaz. Çete yaz.
Kesin. Ya. K.
Yazıyor arkadaşlar.
Ne olsun? K. Ver şu şuraya bana. Ver. Ver bana. Hayır.
Aa, uçak yazdı arkadaşlar.
Oo!
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, arkadaşlar uçak sandım ya, tavukmuş cidden. Aa, tavuğa vurdum mu yumurtladı arkadaşlar. Acaba sihirli güçleri mi var? Ve bu arada arkadaşlar size bir şey göstermem lazım. Ve patatadan duygularım bakar mısınız?
Ya evet.
Arkadaşlar dokuz paketi var oyunda ve uçak yanına başlıyoruz. Promen. Gel hadi.
Evet, bir şey söyleyebilir miyim? Ya çok uçak çok zor. Başka hiçbir seçenek olmuyor mu?
Yok artık Promen'i seçim bu.
Çiçek falan.
Hayır.
Ya Promen ya.
Um, Promen'le birlikte olduğum için şanslıyım bu arada. Baya baya bir şanslıyım. Ve oyunun sesini herkes kısabilir mi lütfen?
Tabii ki. Benimki zaten kısıkmış.
Promen de kıstı. Evet.
Of, Promen, bu seri yeneceğiz.
Hı.
Buna emin ol.
Ben ise hiçbir şey yapamayacağım. Sizden daha iyi olacak, emin olun.
Beyaz
Ya,
beyaz renk olacak uçağımız.
um,
Farklı farklı uçaklar var.
ya herkes lütfen sesli konuşsun.
Tabii ki.
Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir işim çıkmıştı da. Evet şöyle. Tekerleğini yapıyoruz ilk.
Aa, ben de tekerleğini yapıyordum. Ne tesadüf.
Evet, ne tesadüf ne? Hemen. Ee, benim bir dakika gitmem lazım. Hemen geliyorum. Gelme yanıma lütfen.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar geri geldim. Şöyle e, bir şey yapmam lazım Promen.
Hı hı.
Oo, bu arada haberiniz olsun, yaptığım o şey doku paketinde şöyle bir şey var. Netherite zırh hayaleti. Onu görürseniz lütfen kaçının.
Nasıl yani?
Her yeri görünmez, sadece üstünde Netherite. Siyah olan zırh var yani Promen. Daha evet o var.
O mu?
Ondan kaçının lütfen, yoksa sizi banlayabilir.
Abo!
Yani her yerden. Netherite hayaleti var, haberiniz olsun. Birden önünüze geçebilir, haberiniz olsun. Onunla göz temasına gelmeyin, bu arada iki tane var. Promen bir şeyler söyle. Promen bir şey diyeceğim.
Hı.
Ee, yan, bir şey soracağım da yanında var mı mesela şu anda?
Var.
Ne? Kaç! Bak kaçman lazım, yoksa seni her yerden banlarlar. Tamam. Bence yeter bu, bu, bu kadar kaçtın. Bence gidiyorlardı yani. Yani o kadar da şey, yap, şey yapma da yani.
Gidiyorlar.
Hemen kaç, kaçman lazım, yoksa seni banlarlar her yerden.
Ben kaçıyorum.
Evet. Abi ama bayağı bir güçlüler ya, biliyor musun?
Hı hı.
Hatta Notch'u bile banlayabilirler Minecraft'ın sunucusunu.
Kerem?
Hı.
Sen neden benim e, uçağımı kırmış biri? Kerem kırma.
Ee, ben kızmadım.
Yalan atma, ismin oradaydı. Gördüm seni. Dünyadan düşmüştü. Görüyorum.
Evet. Hemen on dakika donman lazım.
Hı.
Hile yaptığın için.
Bak işte orada. Benim uçağımı kırmış. Bak Emir.
Oh.
Tam uçağımı kırmış. Bak bak.
Bak Bak.
Oyundan çıkart. Ben bu oyunu ama oynamıyorum.
Bak.
Oynamıyorum.
Banlayabilirim. Bir daha yaparsan buradan banlarım.
Oynamıyorum. O çok zor yapmıştım.
Bak. Geliyorum.
Çok yapmıyorum.
Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, bir kavgadan bir kavga yaşandı aramızda. O yüzden
Ve benim tarafımdan gitmesini istiyorum.
evet. O yüzden User yapacağı şeyden vazgeçti.
Evet, artık çiçek yapacağım. Mavi çiçek.
Promen de dersini almıştır. Videodan önce konuştuk da.
Bir de bir de katman kayasını kırmış.
Evet bir de. Ne?
Bak bak.
Bakacağım bir dakika. Aa, bak Promen. Böyle yaparsan seni gerçekten ba- banına hazır ol.
Kapattım.
Yani bir daha yaparsan banlarım.
Kerem bir daha yapma lütfen. Oynamam. Yoksa seninkini de mi kırayım?
Lütfen birazcık.
Siz de çiçek yapın.
Ha geri geldim Promen. Arkadaşlar ben e, şöyle yapacağız. E, arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar üzgünüm, büyük bağım çağırmıştı ve hemen geri geldim. Buna mecburdum yani. Yani insanların her şeyin bir mecburliği var ve sesi de gelmişti. Promen yanımdasın değil mi?
Onu gözünün önünden ayırmayın.
Gel gel yardım et. Şunu şuradan şöyle. Hmm, biraz kötü oldu bizimki değil mi Promen?
Siz şey yapıyorsunuz değil mi?
Uçak.
Çiçek. Ben çiçek yapıyorum valla.
Ne?
Evet.
Ha?
Hemen bozduğu için çiçek yapacağım.
Hatta Promen çok güzel bir fikrim var aklımda ya. Bekle. Şöyle bir tane uçak yapsak ya. Harika bir şey. Aklımda çok harika bir şey var Promen, merak etme sen.
Acaba ne, çok merak ettim. Oha, çok güzel yaptım şeyi.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet Promen. Dur deyince dur. Tamam mı?
Bu ne lan?
Devam et. Dur.
Oha. Dur bir de.
Bekle. Bir dakika Promen. Bu arada yaptığınız şeyin içine girilecek. Girilmesi lazım.
Hayır.
Yani senin yaptığın çiçeği de olsa e, girilmesi lazım içine.
Bir saat uğraştım ya bunu.
Yani içeri girilmesi lazım o çiçeğin. Girilme...
Oynamıyorum.
Promen ne yapıyorsun?
Yeah, yanlışlıkla yapacaktım, kırdım. Neyse artık.
Aa, merdiven gerek.
Evet şu kadar olsun uzunluğu. Arkadaşlar çok kolay bir uçak yapıyorum. Ve bunu herkes düşünebilir. Çok kolay bir uçak türü ya bu. Ben niye bunu yapmadan önce düşünemedim? Videodan önce bir şey düşünmüştüm ya buna benzer. Ama neyse artık şimdi başladım. Evet.
Şöyle, şöyle. Eh.
Acaba ne yapıyorsunuz? Çok merak ettim.
Promen hiçbir şey yapmıyor, öyle duruyor ya.
Çünkü o daha yeni başladığı için hiçbir şey bilmiyor.
Ee, şöyle.
Lan bu merdiven tövbe estağfurullah.
Aa Uster, haberin olsun. Ee, şey, biz
Aa bloklarım kırıldı.
biz bir şeye başlayalım mı? Haberin olsun, gerçekten Promen benim yanımda. İnanmıyorsan videodan önce, hatta ben kırmıyorum. Şu anda Promen'in yanındayım. Videodan sonra inanmıyorsan Promen'e sor. Trollemiyorum.
Tamam.
Yoksa troll.
Ben sana inanıyorum zaten. Sen doğruyu söylersin daima.
Evet. Evet arkadaşlar, şöyle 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 şöyle. Evet. Oha ya. Bu sefer ben bunu kazanırım. Arkadaşlar yorumlarda puanlamayı unutmayın ama.
Evet.
Hayır.
Umarım beni yaparsın.
Umarım beni.
Çünkü ben Pro'yum.
Biraz sesli. Pro musun?
Evet.
Aa, o zaman ben bazen yorumlara bakıyorum. Niye hep beni söylüyorlar?
Çünkü senin adın Pro.
En güzel yapıyı hep benim yaptığımı söylüyorlar yorumlarda.
Çünkü sen hile kullanıyorsun.
Şaka yaptım şaka ya. Şaka yazmıyorlar bile. Takipçim yok zaten.
Sadece iki var.
Evet, iki var. Birisi Uster, birisi de tanımıyor. Tanımadığım biri arkadaşlar. Arkadaşlar Allah rızası için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Allah rızası için. Ya içine girilmesin. Ben şey yapıyorum sadece ona göre.
Sen bazı bari bir yerinde bari bir yerine gelirsin. O motor motoru şey çaldı arkadaşlar alarmı. Ve motor gidiyor. Evet arkadaşlar geri geldim. Ee, uçağın birazını bitirdim de bu uçak uçak değil de galiba. Bak burası da kırılmış uçağın. User. User gidiyor. User görürsün.
Ya bende de kırılıyor. Ne yapayım ben?
Ama sen giriyordun az önce yanında.
Tabii yani ben kendi gülmedim. Öyle öyle komik görünüyor ki.
Yoksa troll modu mu yapıyor?
Bence troll modu yapıyor.
Öyle komik görünüyor ki anlatamam sana.
Birazcık sesli.
Anlatamam yani. Çok güzel.
Bir dakika lan, ben bunu kaç blok yaptım? Bak görünmezlik. Partikül var. Partikül var. Allah'ıma partikül var. Git. O sen sensin. Partiküllerin gözüküyor.
Emir.
Bu ser ya. Ay, ya da troll modu yapıyordu. Evet arkadaşlar geri geldim. Yine bir kavga sonrasında geri döndük. Ya da troll modu yapıyordur ya, kafam karıştı.
Evet. Troll modu açmasaydı.
Hani trollüyordur ki? Ne alaka? Bir dakika, sen neredesin şu anda?
Ya! Evet.
Ben değilim, cidden ben değilim.
Yalan atma. Oynamıyorum.
Yalan niye?
Diyorum.
Yalan niye? Belki troll moddur, nereden biliyorsun? Belki troll moddur, nereden biliyorsun?
Emir yanımda.
Yalan değil mi?
Yo değil.
Troll modu yapıyor.
iki, dört, altı. Burada kaç blok var arkadaşlar? iki, dört, altı. Evet arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle. Ya Promen şöyle e, Promen durmadan her yeri kırdığı için.
Kerem.
Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Geri geldim arkadaşlar, evet.
Aa!
Abi o şey zırh, zırha ve zırh, zırh hayaletiyle sakın göz temasıyla buluşmayın.
O zaman yere bakacağım. Allah eşyalarımı kırıyor. Emir!
Emir mi ben nasıl yapayım? Öyle yerimde.
Biliyorsun.
Ya Rabbi öyle yerimde şeyler yapıyorum. Ben nasıl yapayım ya?
İstersen yanına geleyim.
Bitti, bitti abi, seninki bitti mi?
Hayır, bitmedi.
Araziden bir şey olmaz. Pro ben de benimkilerin birkaç birkaç yerini kırdı da.
Benim mal bir şey beni gelip bir şey yaptı.
Evet arkadaşlar şöyle ve bitti bizimki. on dokuz sekiz yedi altı şaka.
Oynamıyorum.
Oha bizim, bizim yapı kırıldı.
Yalan atma.
Yalan değil, cidden kırıldı.
Yoksa troller mi yapıyor?
Ya of ya.
Troll modu.
Tren adı da yaptırıyor ya.
Abi ben niye koyuyorum ya? Durmadan ya.
Bir daha koyma. Tavuğu verecek az kalsın.
Ne? Ne büyük kayıp.
Aa, küçük tavuk var burada.
Ne büyük kayıpmış o ser.
Evet.
Çok büyük bir kayıp arkadaşlar bu bu ser için.
Ya.
Dünyanın en üzücü günü.
Evet ser bitti mi?
Hayır. Çok az kaldı. Şunları yapayım.
Dümber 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 dümber.
Bak on beş
Arkadaşlar benimki bitmek üzere, çok az kaldı.
Bak on beş dakikadır yapıyoruz zaten. Bir de troll moduyla uğraşıyorduk. Oha, hayır tekerlek kırıldı. Burada tekerlek kırıldı.
Evet.
Koydum.
Yoksa şey mi yapıyor? Yine.
Ya yine o senin ajanları gelmiş ya.
Ajanlarımı mı gönderdi?
Ajan.
Ya bir sürü tavuk var burada, yok.
O senin ajanları. Hayır. Ee, Burak kaç. Bizi basacak bunlar. Burak.
Seninki de bana gelmek üzere.
Kim? Benimki Elay ver Elay.
Eray yılan.
Şöyle Elay. El.
Allah! Şimdi hepsini kır çektir.
Hayır çektiremem. Onlar benim Elaylarım geliyor. Bekle bekle sen.
Allah Allah Allah. Geliyorlar.
Elaylar saldırın. Woohoo. Benim elaylarım senin tavuklarından daha güçlü.
Elayların gelmedi ki, ben sana şaka yaptım. Bizim barim barabım barim. Benimki bitti.
Aa, elaylar uçuyor. Evet. O, üç, beş, dört, üç, iki, sıfır bitti. Geliyorum bu yanına.
Ben, ben geleceğim, ben geleceğim, ben geleceğim.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Buraya.
Geldim.
Neredesin?
Bu sefer bu ne?
Ne?
Bu ne?
Çiçek. Çarpılmış çiçek.
Tövbe tövbe. Gel bir de bizim uçağa bak.
İçini yaptınız mı bari?
Yok. Kapı eriyor.
İçini de yapmadın, tamam. Bir puan kırıyorum.
Aa dur biz seninkini puanlamayı unuttuk. O nasıl çiçek? İki puan.
Sana da bir puan o zaman.
Ne? Eksi bir puan.
Sana.
Bir puan eksi.
Sana da sıfır puan.
Sana dokuz bin dokuz yüz puan veriyorum.
Ya sesli.
Sana dokuz bin dokuz yüz puan veriyorum çünkü üstünde tavuk var. Ama ben seninle oynamıyorum. Küstüm artık. Dur da açıp duruyorsun.
Evet arkadaşlar diğer yanımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar sıradaki temamızı da ben seçiyorum, yeter. Kili çektiriyorum her şeye. Yeter.
Çektir, her yer tavuk kaynayacak ama.
Kil.
E e.
Ne? Hadi. Olmadı. Arkadaşlar ne olmadı he?
Oha, benim yerime baksan.
Kil.
E, e.
E, e. Evet arkadaşlar. Bunu da yaptım mı? Oha oyun bug'a girdi lan. Kaç tane?
Lan gezgin tüccar ne alaka?
Düzgün ya. Şimdi bütün tavuklarının ölülerini
Evet arkadaşlar, biz yapımızı kıramadık ve temizleyemedik. Neden? Çünkü bizim yapımız büyük Userinkinden.
bence ben yardıma geleyim. Emir şey yapalım mı?
Evet, us evet.
Yeni harita açalım. Çünkü her yer tavuk eti kaynıyor.
Yok.
Ben tavuk yiyeceğim.
Sıradaki temamızı söylüyorum.
Söyle.
Söylüyorum.
Söyle.
Tablet.
Hayır!
Tablet.
Çok kolay.
üç, iki, bir, başla.
Tablet nasıl yapılıyor?
Siyah benim böyle bir şey olmalı.
Evet arkadaşlar, susun lütfen. Devam ediyoruz. Bazıları da beyaz. Ben nereden biliyorsun? Dur, durmadan siyah siyah deme. Yani senin tabletini yapmak zorunda değiliz. Belki ben beyaz yapacağım.
O zaman siz ayrı yapın.
Doğru Promen. Sen başka bir tane yap, ben başka bir tane yapayım.
Yok ay arı.
Arı.
Evet arkadaşlar şöyle.
Hatta tabletin uygulamalarını yapalım. Ama ben uygulamalarını yapmayacağım.
O ses. Sesli.
Ben uygulamalarını yapmayacağım. Sadece saati ve şey yapalım. Güzel olur. Bir de ekran resmi zor olduğu için ekran resmine yeşilli bir şey falan yapalım.
Arkadaşlar ben blok koyamıyorum bu arada.
Maceraya mı aldın?
Ben şimdi geçti. Barda girmişti oyun. Blok koyuyorum koyuyorum koyulmuyor. Ben hemen geliyorum.
Herhalde troll modu.
Evet arkadaşlar geri geldim. Ya benim bloklarımı taşırmış.
Neredesin?
Promen oha yani.
Ben ekran resmini yapıyorum sadece.
Ben kocaman bir tablet.
Emir bir daha buna içeri girmek.
Evet arkadaşlar geri geldim. Çok sinirliyim. Zaten düzgün video çekemiyorum. Zaten videolarımı kimse izlemiyor. Ben boşuna mı yapıyorum acaba? Bazen de onu düşünüyorum. Şöyle. Benim fikrimi hiç kimse düşünemez abi bir saatten sonra. Arkadaşlar videoyu başlattım. Çünkü bu fikri siz de görün. Şöyle arkadaşlar. Evet. Promen görüyor. Ama nasıl yapacağım, nasıl yaptığını bilmiyor yani bu eşyanın ne olduğunu bilmiyor.
Anne, anne.
Şöyle arkadaşlar.
Ben
E...
Bence bu televizyona benzedi. Televizyon yapsak olmuyor mu?
Hayır! Televizyon yapmayacağız. Tablet dedik artık.
Emir, ben kapalı tablet yapacağım. Kapalı.
Lütfen susun. Açık yapmamız lazım bu arada.
Benim bir işim çıktı Emir.
Ne?
Sen promen ne yaparsın artık?
Neden çıkıyorsun? Hayır.
Onun ismi Eymen.
Evet arkadaşlar geri geldim. Promenle devam ediyoruz ve benimki bitti.
Promen bitti mi seninki?
Evet daha benimki kocaman.
Arkadaşlar e, benimki çok güzel oldu bence. Hayır. Geri geldi Promen. Bu sefer de elinde ne var biliyor musun? Kılıç.
Kaç. Ben. Ben kaçıyorum.
Ben oradan bir şey alabilir miyim?
Zerre Ama
Hayır. Hayır. Son anda kurtuldum ben. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor. Hayır. Beni kovalıyor. Ha gitti sonunda. Promen benimki bitti, seninki?
Bitmedi. Benim yarım kaldı o.
Aa Promen seninkini bayağı bitirmiş.
Ben şimdi ben onu ne yapacağım? Kesin Elif var bu. Ya da bana.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Part ikisini yapacağız. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.